Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Ferrari F S doksan Trailhead izleyeceğiz arkadaşlar. Araba gördüğünüz üzere böyle. O zaman çok uzatmadan inceleme videomuza geçelim. O zaman hemen videoya geçiyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu yandan da gayet yapmışlar. İşte tekerleklerin, jantlar gayet iyi olmuş. Burada aynasını eklemişler. Burada Ferrari bir dekali var bir tane. O zaman hemen yana geçelim. Arkadaşlar önümüzde böyle, yani gayet güzel far detaylarını yeterince yapmışlar. Logosu da duruyor. O zaman şimdi hemen arkaya geçelim. Arkadaşlar arkası biraz beni üzdü maalesef ki. Mesela atıyorum şeyde bu Koenigsegg Jesko'da arkadaki egzozu gayet iyi şekilde yapmışlar. Ama maalesef bu Ferrari'de egzozda o, o özeni yapmamışlar. Ama yine de çok iyi bu araba. Benim bu araba on üzerinden puanım on. Yani işte Ferrari olduğu için bile on verilir yani arkadaşlar bu arabaya. Kartoneti ayrı bir şekilde zaten. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.